Nefis Türk Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için sodalı, bayatlamayan pamuk poğaça yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iki adet yumurta. Yumurtanın sarılarını dışına, beyazını hamurun içine kullanacağım. bir su bardağı sıvı yağ, bir maden suyu, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya, bir çay kaşığı kabartma tozu, aldığı kadar un. Burada beş su bardağı kadar un var. Ben videonun sonunda size tam olarak ölçüsünü vermeye çalışacağım. Karıştırma kabımıza öncelikle sütümüzü, suyumuzu, instant mayamızı, şekerimizi, sıvı yağımızı alıyoruz. Bunları böyle şöyle bir tur bir karıştıralım. Sonra maden suyumuzu ilave ediyoruz. Kabartma tozumuz. Evet, yumurtalarımızı ilave ediyoruz. Beyazını hamurun içine, sarısı biraz dağıldı. Tamam. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum. beş su bardağından sonra kaşık kaşık kontrollü şekilde un ilavesi yaptım. beş kaşık daha un aldı hamurumuz. Bakın şu kıvamda bir hamur. Şimdi hamurumuzun kapağını kapatacağım ve kırk dakika mayalanması için bekleyeceğiz. Hamurumuz mayalanırken poğaçamızın içini hazırladım. yüz gram kadar köy peyniri, yüz gram kadar da kaşar peyniri karıştırdım. İçerisine maydanoz ilave ettim. Şimdi hamurumuzun kapağını açıyoruz. Bakın çok güzel bir şekilde böyle kabarmış. Şöyle. Evet, hamurumuzun böyle havasını aldıktan sonra Çok hafif elime yine yağlıyorum yapışmaması için. Şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Avucumun içerisine şöyle açıyorum. İç harcımdan koyuyorum. Kenarlardan ortada şöyle birleştiriyorum. Ters çevirip şu şekilde yuvarlıyorum. Başka şekilde yap. Poğaçamıza şeklimizi verdik. Şimdi yirmi dakika tepsi mayası için üzerine bir bez örtüp bekleteceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız tepsimizde yirmi dakika bekledi. Tepsi mayasını aldı. Üzerlerine yumurta sarısı sürdüm. Susam ve çörek otu üzerlerine döktüm. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıttığım tepsi fırınımda pişireceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Tam yirmi dört adet poğaçamız oldu. altı tanesi şu an fırında pişiyor. Bakın, yumuşacık, gerçekten adına yakışır bir şekilde pamuk gibi. Bu tariften sonra başka bir poğaça tarifi arayacağınızı düşünmüyorum. Bu konuda iddialıyım. Herkese afiyet olsun.